Herkese selam değerli dostlarım. Özellikle son zamanda altın S1 hissesiyle ilgili, yani altın hissesiyle ilgili çok fazla soru soruldu. Hani daha ne kadar düşer? Şimdi şöyle, tabii ki bir dengeleme olması gerekiyor. Vakti gelmişti. Altın S1 hissesinin ben Cuma gününe girmemizle birlikte tekrardan toparlamaya başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki bu bir düşüncedir, tahmindir. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda altın S1 hissesi en son baktığımda 82 liraydı. Bu %5 düşüyor veya %5 yükseliyor. Böyle bir sınır konulmuştur altın S1 hissesine. Günlük %5'ten daha fazla artamaz. %5'ten daha fazla düşemez. Ve son bir ayda da %1 kadar bir kayıp yaşamış. Gram altına baktığımızda ise an itibariyle 6433 lira ve gram altın son bir ayda %9 artış göstermiş. Yani gram altın %9 artarken son bir ayda altın S1 hissesi son bir ayda %1 düşmüş. Bu gayet normal bir durum. Ben altın S1 hisselerini kademeli olarak bozdurup fiziki altına geçin dediğim zaman, bunu söylerken kastettiğim olay buydu. Onun dışında Bitcoin'de bir hareketlenme var. İşte 96 bin, 97 bin dolarlara doğru gidiyor. Burada 97 bin dolar seviyesi çok önemli. Burayı kırarsa ilk hedefimiz 100 bin dolar olacak inşallah diyorum. Gümüş ise 92 doları gördü. O da aynı şekilde 100 dolara doğru paldır küldür gidiyor. Ve bir yerde hem altının hem de gümüşün yükselişi mutlaka ama mutlaka sonlanacaktır. Yani piyasa her ikisine de bir yerde dur diyecek, stop diyecek, dur. <laughs> Ama orası neresi bilemiyoruz. Her an her şey olabilir. Hemen yarın da olabilir. Bir hafta sonra da, bir ay sonra da olabilir. Yani bu altın ve gümüşte geri çekilme ihtimalini lütfen göz ardı etmeyiniz. Şu an oldukça ama oldukça riskli yerlerdeyiz. Ha, bu tip durumlarda yapılacak en güzel hareket kademeli alışlar, kademeli satışlar yapmaktır. Parayı bölmektir. Nasıl yapabilirsin? Abi tamam da benim 100 bin liram var. Şimdi ben nasıl yapacağım yani? Ya nakitini çabuk dönüştürülebilir para piyasası fonu veya günlük kira sertifikası fonu gibi böyle günlük bozdurabileceğin yatırım araçlarında tutarsan ve alım fırsatı gördükçe hani altın gümüş alarak Hani ya abi işte dedin ya yükselebilir falan diye de doğru, yükselebilir ama düşebilir de. Hiç değilse riski azaltırsın. Yani 100 bin liranı 10'a bölsen, her gün 10 bin 10 binlik alsan, bir yerde baktın bir patlak verdi. Olaylar terse gitmeye başladı. Ha, o zaman işte şey yaparsın. Bu sefer alımı bırakır satışa geçersin. Yani şu an zirveye ulaşıldı mı? Ulaşılacak mı? Bunu kestiremediğimiz için temkinli olmakta fayda var. Ama hem altın hem gümüş her ikisi de yukarı gidebilir. Çünkü aynı zamanda piyasada bir talep de var. Ama nasıl burada riski azaltacağız? Kar alarak gideceğiz. Yani ufak ufak kar alıp bozdurarak karı cebe koy al, karı cebe koy al, bu şekilde gidilebilir. Yani altın ve gümüşün hala daha yukarı gitme olasılığını neden yüksek görüyorum? Bunlardan birincisi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini, Trump yine diyordu, indirimden falan bahsediyordu. Beklenenden daha fazla yapabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz zaten Powell'ın konuşması vardı. İhtiyarın. Adam çok geniş ya adam Powell. Trump adama demediğini bırakmadı. Moron dedi adama. Dolandırıcı dedi, sahtekar dedi. Her türlü hakareti <laughs> her türlü hakareti savuruyor adama. Ben böyle geniş bir adam görmedim yani. Ben onun yerinde olsam şimdiye çoktan istifa etmiştim. Anlaşılır gibi değil. Sanki yani bilmiyorum, belki komplo teorisi diyeceksiniz ama biri zorla Powell'a artık bir şey mi yapıyor, bir şey mi söylüyor, para mı veriyor, sakın istifa etme diye. Anlaşılır gibi <laughs> değil. Düşünsenize yani kendinizi o adamın yerine koyun. Zaten yaşın kaç yaşındasın? Bir de o yaşta bunca hakareti yiyorsun. Ben olsam dediğim gibi şekilde yani çoktan <laughs> basmıştım istifayı. Bir de o var. Fed'in şeyi, faiz indirimlerinin beklenenden daha fazla olması. İşte İran, Grönland bilmem ne, bunları herkes söylüyor. Bunları söylememe gerek bile yok. Jeopolitik gerilim, dünya çalkalanıyor. Böyle bir ortamda yatırımcının tutunacağı varlık ne olabilir? Sen böyle çalkantılı bir dünyada neye tutunmak istersin? Değerli madenlere. Ha, değerli madenler de yeterli doygunluğa ulaşacak ve değerli madenler yeterli doygunluğa ulaşınca para bu sefer gidebileceği başka yönleri arayacak. Bunlardan birisi de borsa.
BIST 100 endeksi yavaş yavaş 12.500, 13.000 böyle yavaş yavaş gidecek. Çünkü zaten bizim borsamız dünya borsaları ile kıyaslandığında çok geride kaldı. Son 2 senede hepimizi bezdirdi. Şimdi 22 Ocak'ta faiz kararı var. Piyasanın beklentisi 100 puan bir faiz indirimi bekliyor. İnşallah daha fazla olur. Ben 200 bekliyorum. İnşallah olur. Onun dışında uluslararası kurumların ülkemize not artırımları. Suriye'de işlerin daha yolunda gidiyor gibi. En azından benim gördüğüm hani Amerika, Türkiye, İsrail sanki böyle bir mutabık gibi bazı konularda. Bunlar da düşününce borsamız açısından önümüzü birazcık daha olumlu değerlendiriyorum ve işte 14.000 puandan sonra 14.300'de bir dirençle karşılaşabilir. 14.300 önemli bir direnç seviyesi. Amerikan borsasında da yükseliş bekliyorum ama biraz daha uzun vadede bekliyorum. Özellikle bu Apple, Tesla hisselerine dikkat edin. Çünkü şimdi Venezuela kaynaklarının Amerika tarafından kullanılması Amerika borsasındaki teknoloji şirketleri için olumlu olabilir. Özellikle ham madde açısından. Ama bunun etkisini uzun vade düşünüyorum ben. Yani 6 ay, 1 sene belki bu etkiyi, 1 sene sonra belki bu etkiyi göreceğiz. Hani bugünden yarına düşünmeyelim. Aynı zamanda Elon Musk'la Trump'ın da arası düzeldi, barıştılar. Yani bunları da düşününce ben hala Amerikan borsasından da olumlu taraftayım. Şimdi böyle bir kısa bir piyasa değerlendirmesi yaptım. Ama bugün anlatmak istediğim ikinci bir konu var. Video biraz geciktirmemin sebebi de oydu. Şimdi şöyle düşünmeyin değerli dostlar. Yine mesajlar alıyorum. Bazı yorumlar okuyorum. Abi sen ne anlatıyorsun falan diye. Abi ben asgari ücret alıyorum. Bununla yatırım mı yapılır? Ha şeyi gördüm. Asgari ücret alıyorum. Her ay hiç harcama yapmasam, olduğu gibi asgari ücretle birikim yapsam, İstanbul'da ev almak için, yani adam akıllı bir ev almak için 10 sene para biriktirmem gerekiyor. Yemeden içmeden. Ha şimdi bak. Sen böyle düşünürsen daha işin başında kaybetmiş olursun. Ben abi asgari ücretle 10 senede yemeden içmeden anca ev alıyorum diye düşünürsen zaten senin yatırım yapma hevesin, arzun, o sendeki o dürtüler uyanmaz ki. Onları uyandırmam lazım senin o dürtülerini. Yatırım yapma arzunu senin uyandırmam gerekiyor. O yüzden şöyle düşünelim. Ben şimdi bu videoda ne anlattım? Şuraya kadar, buraya kadar. Altından bahsettim. Gümüş, borsa, bitcoin vesaire.
Senin zaten hiçbir birikimin yoksa, yani paran yoksa diyeyim, burada anlattıklarım seni zerre kadar ilgilendirmiyor. Hani bir ara Türkiye'de dolar çok yükselirken ben de diyordum ya, benim dolarım yok. Hiç dolarım yok, o yüzden hiç endişe etmiyorum diyordum. Doların yükselmesi beni hiç endişelendirmiyor çünkü dolarım yok. Hala dolarım yok bu arada. O zaman seni bu video hiç ilgilendirmiyor. Fakat şöyle yapsan, her ay 1000 lira biriktirdin, bir kenara attın. 10 ay sonra 10 bin liran oldu diyelim. Tamam mı? Hatta yatırım falan da yapmadın. Öyle duruyor para. Bu parayla evet İstanbul'da ev alamazsın. Türkiye'nin hiçbir yerinde ev alamazsın. Ama bir şey yapabilirsin. Bak, yaptığın o azıcık birikim sana bir seçim hakkı veriyor. Birkaç alternatif içerisinden bir şeyi seçme hakkın var. Bu o kadar güzel bir duygu ki. Şöyle düşün. Herhangi bir siyasi partinin üyesisin diyelim. Üye oldun partiye ama delege değilsin. Delege olmadığın için genel kurulda oy kullanma hakkın yok. Seçim yapma hakkın yok. Ya da 18 yaşının altındasın. Türkiye'de seçimler olduğunda oy kullanma hakkın yok. Bu kötü bir şey değil mi? Oy kullanma hakkın yok. Ama sen azıcık 10 bin liralık bir birikim yaptığın zaman seçme hakkın var. Bak, oy kullanma hakkın var. Hangisini seçeceğim? Altın, gümüş, bitcoin, hisse senedi. Artık delege oldun. Yatırımcı oldun. Elinde hiç doları olmadığı için endişelenmeyen adamdan ya da kadından bir farkın var. Ve her gün seçim yapma hakkın var ya. Her gün bir karar alabilirsin. Bunu alayım, bunu satayım. Çünkü param var. Parası olan konuşur. Öbür adamın parası yok. O konuşmuyor. O sadece şikayet ediyor. Boş konuşuyor. Seçim yapma hakkı yok. Oy kullanma hakkı yok. Çünkü parası yok. Ama senin paran var. Bak, bu çok önemli. Çok önemli bir şey söylüyorum. Bunun sana vereceği o özgüveni şöyle bir düşünmeni istiyorum. Para seni değil, sen parayı yönetiyorsun. Seçme hakkı sana ait. Ama paran yoksa o zaman para seni yönetir. Umarım video faydalı olmuştur değerli dostlarım. Tabii anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.